Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Berkay. Herkese merhabalar. Bugün Kalao hakkında konuşacağız. Kalao cephesinde çok güzel N F T pazarında projeler çıkıyor. Bunlardan bahsedeceğiz. Biz birkaç tanesine katıldık ve bunlara sizlerden de bahsetmeye karar verdik. Hem de gelecekte katılmayı düşündüğümüz bazı projeler var. Bunları da anlatalım istedik. Hem Kalao'ya şöyle bir genel bakışta bulunacağız. Hem projeleri inceleyip hem de Kalao'nun Metaverse'lerine giriş yapacağız. Burada birkaç tane sanal sergileri hep birlikte gezeceğiz arkadaşlar. O yüzden gelin zaman kaybetmeden hızlıca başlayalım. Bakın Kalao'nun marketine girdiğimizde burada Launch Marketplace App kısmına tıklıyoruz ve burada bize gayet sade, güzel ve kullanışlı bir pazar yeri karşılıyor. Burada popüler N F T projelerini veya yeni gelmekte olan N F T projelerinin reklamlarını görebiliyoruz. Yine aşağıya indiğimizde son listelenen N F T'lere, yüksek satıcılara, yüksek tekliflere ve daha bir sürü farklı bilgiye ve projeye buralardan ulaşabiliyorsunuz. İstediğiniz projeleri buralarda aratıp, keşfedip daha sonrasında da onlarla ilgili işlemleri de yapabiliyorsunuz. Bakın burada birazdan bütün detaylarını zaten inceleyeceğiz. Hemen size şu bilgiyi de vermek istiyorum. Kalao N F T marketinde bir işlem yaptığınızda alım işlemi veya satım işlemi olsun N F T'lerde yüzde iki buçukluk bir komisyon ödüyorsunuz. Bunu da videonun başında belirtmiş olayım. Yarın bir gün eğer Kalao marketinde bir N F T alım satım işlemine girecek olursanız bu bilgi de aklınızın bir köşesinde bulunsun. Bakın ilk olarak gelin isterseniz sanal gerçeklik içerisinde birkaç sergi gezelim. Kalao'nun metaverse'leriyle tanışalım. Bakın buradaki Kalao Vision kısmına girdiğimizde bizlerin karşısına ister Mac için ister Windows için bir dosya indirmemizi istiyor. Ben bu dosyayı sizler için indirdim. Sizler de hangi işletim sistemine sahipseniz ona göre indirip kurabilirsiniz eğer girmek isterseniz. Ve bakın burada V R gözlüğünü nasıl kullanacağınıza dair bir rehber de oluşturmuşlar. Eğer bu gözlüğe de sahipseniz buradaki bilgileri inceleyebilirsiniz ve V R gözlük kullanarak da buradaki sergileri gezebiliyorsunuz. Ve bakın burada kullanıcıların oluşturmuş oldukları sanal sergiler mevcut. Bunların üstüne tıkladığımızda bir kod çıkıyor ve bu kodu siz Kalao'nun uygulamasında girerek insanların oluşturmuş oldukları sergilere gezebiliyorsunuz. İnsanlar burada çeşitli çeşitli sergiler oluşturmuş. Kimi N F T'lerini sergilemiş, kimi çok daha farklı kendi fotoğraflarını sergilemişler. Şimdi gelin isterseniz buna bir göz atalım. Bakın burada indirdiniz ve daha sonra kurulumunu gerçekleştirdiniz.
Şimdi uygulamasına giriş yaptığınızda böyle bir pencere çıkıyor. Bakın burada Explore kısmına gittiğinizde isterseniz kod yazarak, isterseniz de direkt keşfederek giriş yapabiliyorsunuz. Bizler şimdi keşfedelim buradan. Örnek olarak birkaç tane insanların oluşturmuş olduğu sergileri inceleyelim. Bakın burada da Explore kısmına girdiğimizde ister Discover kısmından keşfedebiliyoruz. Özel etkinlikler yapılacağı zaman onları bu sekmeden direkt olarak bulabiliyoruz. Multiplayer olarak ilerleyen zamanlarda bütün insanlarla ortak yerlerde buluşup bir şeyler yapabileceğimizi de söylüyorlar. Şimdilik Discover kısmına girelim. Bakın burada önümüze bir şey çıktı. Hemen ona tıklayalım ve bize diyor ki V R gözlükle bu deneyimi yaşamak ister misin? Buna şimdilik no diyeceğiz. Direkt bilgisayar üzerinden gerçekleştireceğiz işlemlerimizi. Bakın buradaki yükleme ekranı tamamlandı ve Metaverse'e giriş yapıyoruz. Bize komut listesini burada göstermiş. E S C veya Enter veya yön tuşlarıyla da hareket edebiliyoruz. Bakın burada arkada çok güzel bir manzara yapmışlar. Aynı New York'un yüksek binalarına benziyor. Biz de gayet yüksek bir yerdeyiz. Bulutlar aşağımızda kalmış. Gölgemizi istersek burada görebiliyoruz kendimizi de. Ve bakın yavaş yavaş yürüyüş yapalım ve sergiye giriş yaptık. Duvarlarda şu an insanların koymuş olduğu N F T'leri görebiliyoruz. Bakın bu bir N F T. Birazdan bunun projesinden ve yapmış oldukları işlerden de bahsedeceğim. Bizler bu projeye katılmıştık. Kendisi Avax'ın kurucusu olan kişi, eğer bilmeyenler varsa. Burada yine avax Lions N F T serisinin görselleri var. Burada farklı N F T'lerin fotoğrafları var. Ve bakın burada güzel bir Kalao simgesi koymuşlar. Burada güzel bir panda duruyor. Ve bakın burada ne var? Bir video koymuşlar sanırım. Bu videoyu da üstüne tıklayarak oynatabiliyorsunuz. Eğer koyulmuşsa veya geri bakın buradan çıkış yapıp yolumuza devam edelim. Böyle güzel tatlı bir sergi oluşturmuşlar. Bakın yine burada bütün diğer N F T'leri görebiliyoruz. İsterseniz sizler de buralarda sergi oluşturabiliyorsunuz. Kendi N F T'lerinize veya daha farklı istediğiniz görselleri gösterebiliyorsunuz. Bakın burada mesela bu Fırat N F T'sinin üzerine tıkladığımızda eğer bu satıştaysa hemen bize bunu gösteriyor. Aslında bir nevi reklamını da yapmış oluyoruz. Eğer istersek buraya cüzdanımızı bağlıyoruz ve bunu yedi nokta yedi avax karşılığında hızlı bir şekilde satın alabiliyoruz. Veya yine diğer farklı N F T'ler eğer burada listeliyse bakın bunu bir nokta on beş avax'tan istediğimiz gibi satın alabileceğiz. Buradaki bu metaverse gayet gelişmeye açık, potansiyelinin de yüksek olduğunu düşünüyoruz. Özellikle multiplayer olarak bütün insanların ortak olarak geldiği ve bir arada bulunduğu etkinlikler olursa çok tatlı olur. Belki bakarsınız Avax'ın kurucusu yine kendi avatarıyla buraya gelir ve onunla tanışma fırsatı bile yakalayabiliriz. Buradaki metaverse'ler içerisinde veya yine dünyadan bir sürü farklı insanlarla burada konuşup tanışabiliriz. Şimdilik yapabileceklerimiz genel olarak bu kadar. Şöyle bir göz atmış olduk. Sizler de isterseniz gösterdiğim yerden uygulamayı indirebilirsiniz ve daha sonrasında isterse bilgisayarınızdan, isterse eğer sahipseniz V R gözlüklerden bu deneyimi yaşayabilirsiniz. Şimdi artık geri dönelim ve Kalao Market'i hakkında konuşmaya devam edelim. Size Kalao N F T marketinde bir projeden bahsetmek istiyorum ilk olarak. Biraz önce de gördüğünüz Fırat N F T koleksiyonu. Fırat N F T koleksiyonu bir kere en başta Türk bir karikatür olması, Türk bir karikatür dergisinin bir kahramanı olması ve böyle güzel bir başarıya ulaşması dolayısıyla bile ilk başta bizlere çok mutlu ediyor. Bakın biz bunları ilk başta N F T mint yapılırken görmemiştik. Daha doğrusu gözden kaçırmıştık ve listelendiğinde bir nokta üç avax civarlarından toplamıştık ve Barış Hoca sizlere bundan bahsetmişti bir canlı yayında. Ben bu N F T'lerden satın aldım diye konuşmuştuk hakkında ve o zamandan bu zamana çok güzel bir artış yaşadı. Buradaki floor price'ın on iki avax civarlarına kadar ulaştığını da görmüştük. Şimdi biraz daha geri çekildi ancak hala çok çok güzel bir yerde ve bu Fırat N F T'lerinin başarısı gerçekten çok takdire şayan oldu. Özellikle Türk olarak yürütülen bu proje gerçekten hepimizi sevindirdi diyelim. O yüzden ilk olarak bunun örneğini vererek başlamış olalım. Yine sizlere şunu da söylemeliyim ki Kalao staker'ları için Kalao N F T marketinde özel bir N F T satışı gerçekleşecek. Sadece yüz adetten oluşan sanatsal bu eserler Kalao'yu stake etmiş olan kullanıcılara özel satışa sunulacak. Eğer Kalao ile ilgilenenler varsa, elinde stake'de olan arkadaşlar varsa ve bunu değerlendirmek isteyenler varsa diye bundan da bahsetmiş olalım, gözlerinden kaçırmasınlar diye söyleyelim istedik. Bakın burada ne demişler Kalao'nun Twitter sayfasında? Kalao'yu stake eden kullanıcılar için bu N F T'lerin satılacağını ve sadece bakın burada yüz adet uygun olacağını söylemişler. Burada Kalao staker'ları arasında rastgele beş yüz kişiyi whitelist'e alacaklarmış. Bu whitelist'e aldıklarından sonra bakın buradaki yirmi altı Ocak saat on dört U T C saatiyle, yani bizim saatimizde ne oluyor? on yedi oluyor. yirmi altı Ocak saat on yedide ilk gelen ilk alır şeklinde bir alış satış işlemi gerçekleşecek.
Ama tabii ki de whitelist'te olanlar için, çünkü beş yüz kişi whitelist'te alınacak ve sadece yüz kişi bu eserleri alabilecek, çünkü yüz tane var. Ve bakın tanesi ne kadarmış, burada yazıyordu. Benim gördüğüm kadarıyla bin beş yüz dolar. Evet, bakın burada yazıyor. bin beş yüz dolar bir tane N F T'nin ücreti olacak. Biraz pahalı tabii ki, ancak bunlar özel koleksiyonlar, sanatsal olarak sayısı da az olan koleksiyonlar. O yüzden çok çok değerlenebilir. Bakalım, zaten bunu anlatmamızın en önemli sebebi artık akıbetini hep birlikte takip etmek, bilgilenmiş olmak, deneyimlemiş olmak. O yüzden bunu da isteyen takip edebilir, isteyen araştırıp değerlendirebilir. Ve sizlere yine bir N F T projesinden daha bahsetmek istiyorum. Kalao'da biz bunun aslında direkt olarak satışına katılmıştık ve şu an floor price'ı bakın güncelledim. iki avax oldu. Bu Elite, Elite, Elite artık tam olarak telaffuzunu bilmiyorum ama Emin Hoca'nın N F T'leri diyeyim ben buna. Burada direkt yine Avax'ın kurucusu Emin Hoca'nın N F T'lerinin oluşmuş olduğu bir koleksiyon görüyoruz. Ve şu an taban fiyatı iki avax civarında. Bu da yine üç avax'ların üstlerine çıkmıştı. O da biraz geri çekilme yaşamış, şu an iki avax civarlarına geri gelmiş. Bunların mint fiyatı da aslında direkt iki avax'tı. Yani şu an alım yerinde olduğunu söyleyebiliriz. Sizlere bir de Twitter sayfalarından birkaç bilgi göstermek istiyorum. Bakın, projenin daha mint olmadan önce vermiş oldukları bir söz vardı. N F T satışından elde edecekleri gelir ile Kalao alacaklarını, Kalao ile bir partnerlik kurup bunu staking'e koyacaklarını ve buradan gelen avantajları N F T holderlarıyla paylaşacaklarını söylemişlerdi. Bu sözü de tutmuşlar. seksen bin adet Kalao'yu stakelemişler ve bakın buradaki Kalao stakeleyince gelen avantajları N F T holderlarının da faydalanmasını sağlayacaklarını söylüyorlar. Bu yine güzel bir özellik olacak bu proje açısından, N F T'lerin holderları açısından. Yine bakın burada çekilişler gerçekleştiriyorlar düzenli ol-, olarak ve belirli mint numarasına sahip N F T'lerin sahiplerine direkt ödül yolluyorlar. Belirli bir miktarda coin, para neyse yolluyorlar. Buradaki çekilişler de düzenli olarak gerçekleşiyor. Biz bu projeyi ve bu videoyu çok daha öncesinde karar vermiştik. Ancak dün güzel bir gelişme daha oldu. Avax'ın C E O'su Emin Gün Sirer buradaki N F T'lerden en değerlilerinden birine kendi profil fotoğrafına koydu. Muhtemelen satın da almıştır ki koymuştur. Yine bu da güzel bir gelişme oldu. Daha öncesinde Fırat N F T'lerinden birisinin burada fotoğrafı vardı. Şimdi yine burada nadir bir Bu N F T serisinin fotoğrafını görebiliyorsunuz. Yine tüm bu bilgileri sizlere örnek olması açısından ve Kalao marketini ve projeleri yakından tanımanız açısından anlattım. Yarın bir gün gezerken sizler bu projelerin takip edebilirsiniz. Bakarsınız ne oluyor, ne bitiyor, nasıl gelişiyor. Ona göre kendi kararlarınızı verirsiniz ve tabii ki de örnek olmuş olur. Bunlar bizim için. Şimdi sizlere yeni bir projeden bahsetmek istiyoruz. Bizler yine bakın burada Avax Warriors isimli bir N F T satışına katılmaya karar verdik. Bunu Kalao'nun Twitter sayfasında bir retweet yapmış olduklarını gördük. Onunla bir anlaşma sağlamışlar ve muhtemelen Kalao'nun N F T marketinde de bunlar listelenecek tabii ki satışı gerçekleştikten sonra. Bizler çizimlerini gayet hoş bulduk. Kalao N F T marketini de gelişmekte olduğunu gördüğümüz için bu N F T'lere katılmaya karar verdik. Ancak sizler katılmak zorunda değilsiniz tabii ki de. İsterseniz sadece incelersiniz, süreci takip edersiniz, bakarsınız artıyor mu, azalıyor mu, ne oluyor, ne bitiyor. Ancak isterseniz de tabii ki de değerlendirebilirsiniz. Bizler katılmaya karar verdiğimiz için sizlere de bundan bahsetmek istedik. Ancak tabii ki bunlar riskli şeyler. Lütfen eğer bunlar alış fiyatının altına düştüğünde gelip de ya nasıl söylersiniz, bal battık, öldük, bittik, işte yok oldu, bitti diyecekseniz hiç hiç gözünüze bunu kestirmeyin. Sadece süreci takip edin arkadaşlar. Bu piyasada zaten piyasada bu aralar düşüşteyken her şey olabilir. Her türlü riski sahip olmalısınız, göz önünde bulundurmalısınız. O yüzden takip edin lütfen, böyle şeylerde bulunmayın. Ancak yine de bakın bu projeden bahsedelim ufakça. Böyle güzel avax savaşçıları, robotik çizimler mevcut burada. Öncelikle bu çizimler bizim modelleme teknikleri çok hoşumuza gitti. Görsel olarak sevdiğimiz için ve Kalao'nun da bunun arkasında olduğu için biz bunu denemeye karar verdik. Projenin detaylarını isterseniz zaten sizler de bakabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Bakın burada ben size şunlardan bahsetmek istiyorum. Proje ile alakalı yol haritalarında bir marketplace açacaklarını söylüyorlar. Sitenin zaten en üst kısmına geldiğimizde burada market bölümü var. Buna tıkladığımızda coming soon diyor. Yani yakında gelecek diyor. O yüzden burada bir N F T marketi oluşturulacak. Muhtemelen belki yarın bir gün buradan gelen gelirler buradaki N F T holderlarıyla paylaşılır. Ve tabi burada üç D Models airdrop'u yapılacağı söylenmiş. Burada Metaverse partnership'leri kurulacağından bahsedilmiş. Ve burada biz bu projeyi kendi aramızda değerlendirmek istemiştik. Sizlere de bahsedelim, sizler de araştırın diye arkadaşlar. Artık sizler kendi araştırmanızı yapıp kendi seçimlerinizi yapabilirsiniz dediğim gibi, haberiniz olsun. Peki bunun satışı ne zaman, fiyatı ne kadar, satış nereden olacak? Onlar hakkında da konuşalım. Bakın Ana sayfasının, Twitter'ın ana sayfasının en üstünde sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz adet avax Warriors N F T'sinin olacağını söylemişler. Tarih bir yirmi sekiz, yani ne oluyor? yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi iki saat on birde oluyor Türkiye saatiyle arkadaşlar. Yani yirmi sekiz Ocak'ta saat akşam on birde bu N F T'leri satın alabileceğiz. Bu N F T'lerin fiyatı iki avax olacak. Tanesini iki avax'tan mint edebileceğiz. Tabii ki bir de alacağı fee ücreti olacak avax ağının düşük bir miktarda avax iki avax'ın üstünde olması gerekecek. Cüzdanınızda eğer katılmak isterseniz tabii ki de. Peki bunun satışı nerede olacak diye soracak olursanız da ya kendi sitesinde olur. Burada direkt bir mint butonu açarlar, tıklayarak mint işlemini gerçekleştirebiliriz. Ya da bakın Kalao Go denilen Kalao'nun kendi içerisinde yapmış olduğu bir satış kısmı var. Buradan da direkt satışlar gerçekleşebiliyor. Benim tahminimce direkt buradan bunların satışı gerçekleşir. Ancak isterseniz sizler inceleyebilirsiniz. Kendi sitesinden satış olursa onları da gösterecektir. Kalao Go'yu da size göstereyim. Bakın ben bu projeyi incelerken görmüştüm Kalao Go'yu. Burada tıkladığımızda direkt bizi Kalao Go'ya yönlendiriyor. Kalao'nun kendi içerisinden Mint'ı tarih saat geldiğinde gerçekleştirebiliyorsunuz. Mesela burada işte gerekli bilgileri veriyor sizlere. Fiyatını veriyor, miktarını veriyor. Burada satış tarihi geldiğinde ise Mint butonu aktif hale gelir. Mint butonuna tıklarsınız, işlemleri gerçekleştirirsiniz. Ya buradan olur söylediğim gibi ya kendi sitesinde olur. Artık bunu yapacakları açıklamalara veya Kalao'nun o reklam panosundaki haberlere göre inceler görür, değerlendiririz. Sizlere bahsetmek istedik arkadaşlar. Takip edelim, Kalao'yu iyice gözlemleyelim. Çünkü potansiyeli yüksek bir market olduğunu düşünüyoruz Kalao'nun. Ve tabii ki o Metaverse içerisinde de bir gezelim. Metaverse hakkında da bir fikrimiz olsun istedik. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.